Kendinize biraz zaman ayırarak 21 gün boyunca bu şükür meditasyonunu Teta beyin frekans dalgası ile bilinçaltında açılım sağlayacak. Siz şükretmeye başladıkça titreşiminizin arttığını ve değişen bilinçaltınız ile hayatınızın dönüşmeye başladığını göreceksiniz. Her şeye şükretmek, teşekkür etmek, hayatınıza daima olumlu oluşumları çekmenizi sağlayacaktır. Şükür nimeti artırır. Şükür ve teşekkür, daha olumlu duygular hissetmemize, iyi deneyimler yaşamamıza, sağlıklı olmamıza, sıkıntılarla baş etmemize ve güçlü ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Hazırsan başlayalım. Vücudunun rahat bir pozisyonda olduğundan emin ol. Şimdi devam et ve gözlerini kapat. Nefesini hissetmeye başla. Derin ve enerji verici nefesler al. Benimle birlikte tekrar edin. Her günüme Rabbimin verdiği her nefese elhamdülillah. Benim yüreğim gül bahçesi. Gülü veren Allah'a şükürler olsun. Şükürler olsun ki kendimi biliyorum. Kendini bilen Rabbini bilir. Neşeli ve mutluyum elhamdülillah. Şükürler olsun ki yaşam bana tüm güzelliğiyle akıyor. Bazen, bazen bir rüzgar esip alıp beni götürse ve savursa da hayatın tozlu yollarında, ben yine bulurum kendimi. Rahman olan Allah hem imtihan eder hem de imtihanda yardım eder elhamdülillah.
Vücudun sakinleşene kadar yavaş ve derin nefes almaya devam et. Ve şimdi dış dünyayı tamamen dışarıda bırakıyor. Zihnini tüm düşüncelerden arındırıyorsun. Benimle birlikte tekrar edin. Hem varda hem de darda şükrediyorum Allah'a. Allah bir yol gösteriyor, kavuşuyorum felaha. Elhamdülillahi ala külli hal. Her halim için Rabbime şükürler olsun. İmtihanın adı aşk olunca dile elhamdülillah yakışır. Şükürler olsun ya Rabbi, kendimle barışığım. Şükürler olsun ki tüm işlerim kolaylıkla akıyor. Rabbim, bana hep verdin, verdiklerin ve vereceklerin tüm nimetler için şükürler olsun. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini tut ve nefesini dudaklarının arasından yavaşça ver. Dudaklarını yavaşça kapat ve burnundan tekrar nefes al. Nefesini tut ve nefesini yavaşça dudaklarının arasından ver. Nefes doğal olarak burnundan içeri giriyor ve dudaklarının arasından yavaşça dışarı çıkıyor. Hayatımı nimetleriyle dolduran Allah'ım, kalbimi aç. Kalp çakram açık. Kainatın sevgi üzerine yaratıldığını anlıyor ve kalbimde hissediyorum elhamdülillah.
Bütün her şey Yaradan'ın bir parçası olduğu için her şeyi olduğu gibi kabul ediyorum. Hakk'ın nurunun hayat suyu gibi ağzından içeri aktığını hisset. Hak'tan inen şerbeti içtim elhamdülillah. Beni Rabbim yarattı, başıboş bırakmadı, şükürler olsun. Yalnız değilim, sahibim var. Şükürler olsun ki Rabbim bana değer veriyor, ben değerliyim. Duam varsa duyan da vardır. Elhamdülillah. O halde Allah'ım, vermiş olduğun tüm güzellikler ve nimetler için sana şükürler olsun ya Rabbi. Geçmişime estağfurullah, bugünüme elhamdülillah, yarınım için inşallah ve her günüme Rabbimin verdiği her nefese elhamdülillah. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini tut ve nefesini dudaklarının arasından yavaşça ver. Dudaklarını yavaşça kapat ve burnundan tekrar nefes al. Nefesini tut ve nefesini yavaşça dudaklarının arasından ver. Benim yüreğim gül bahçesi, gülü veren Allah'a şükürler olsun. Biliyorum, dil şükre düşmezse kalp hüzne düşer.
Kanaatkar olmak varlığa kavuşturur. Var olana da yok olana da elhamdülillah. Sabrederim, sabrederim, bilirim ki güzel şeyler güzel bir sabırdan sonra gelir. Elhamdülillah. Halime şükrettikçe tüm olumsuzluklar son buluyor. Sabrediyor. Başıma gelenleri Allah'a havale ediyorum. Sabredenler kurtuluştadır. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini tut ve nefesini dudaklarının arasından yavaşça ver. Dudaklarını yavaşça kapat ve burnundan tekrar nefes al. Nefesini tut ve nefesini yavaşça dudaklarının arasından ver. Benim yüreğim gül bahçesi, gülü veren Allah'a şükürler olsun. Yaradan yarattığı tüm varlığı sevdiği gibi beni de seviyor, şükürler olsun. Kainatı bana bir binek yaptı ve her şeyi benim için yaratan Rabbime şükürler olsun. Şükürler olsun ki beni kendim için yeterli kıldı, elhamdülillah. Mülk sahibi Allah'tır. Herkes nasibini alır. Haline şükretmeyenlerin huzuru hep eksik kalır. Kaderimi ben çizmedim. Rabbim ikram etti. Elhamdülillah. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini tut ve nefesini dudaklarının arasından yavaşça ver. Dudaklarını yavaşça kapat ve burnundan tekrar nefes al. Nefesini tut ve nefesini yavaşça dudaklarının arasından ver.
Şükürler olsun kendime güveniyorum. Şükürler olsun Yaradan'a teslimiyetteyim. Şükürler olsun bolluk, bereket içindeyim. Şükürler olsun ki sağlıklıyım, iyiyim. İyi değil demek ne haddime. Şükürler olsun her halime elhamdülillah. Şükürler olsun ki tüm çakralarım açık. Şükürler olsun ki bir şeyleri değiştirmek gibi bir kaygım yok. Allah'tan ne gelirse hakkıma razı oluyorum. Şükürler olsun ki şükredebiliyorum. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini tut ve nefesini dudaklarının arasından yavaşça ver. Şimdi bitirme zamanı geldi. Kendine ayırdığın bu zaman için kendine teşekkür ediyorsun. Vücudunu dış dünyaya bağlamak için biraz zaman ayır. Ve ne zaman hazır olursan gözlerini yavaşça aç. Yaşadığınız her şey için Yaradan'a şükretme alışkanlığınızı geliştirin ve karşılaştığınız her olay karşısında sürekli şükrettikçe yaşadığınız olumlu olumsuz tüm olayları güzel görmeye başlayacaksınız. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahu ve Berekatuhu.